Cumhuriyet İlkokulu kardeş, çubuğun en eski okullarından biri. İbn Sina Caddesi'ndeyiz. Meşhur Samurkent Camii de bura kardeş. Aa bura Kervansaray Hamamı. Aa burası da çubuk şekli kardeş. Burası da kaymakamlık binası. Eski Şabanözü kavşağındayız. Saat kulesi karşımızda. Bu saat hep yanlış gösterir. Burası da Bekir Ağa Konağı. Burası da Atatürk Parkı arkadaşlar. Aa dayılar oturuyor yine. Burası da Çubuk Aile Yaşam Merkezi. Aa burası da Çubuk Belediyesi. Meşhur köprü başındayım. Bu yolun devamı terminale gidiyor. Şu taraf ise Karagöl'e gidiyor. Meşhur Çubuk Abat Parkı da bura. Ayrıca 7-10 Eylül arasında Çubuk Abat Parkı'nda Çubuk Turşu Festivali yapılacak. Sakın kaçırmayın. Vallahi Çubuk çok güzel kardeş. Çıkın çıkın gelin. Aa meşhur Çubuk Sanayisi de bura kardeş. Çubuk Stadı da bura. Aa burası da Gevher Nesibe Meslek Lisesi. Kardeş burası da Çubuk Devlet Hastanesi. Burası da Yeşil Çubuk Parkı. Aa burası da Çubuk Çayı ama su yok. Vay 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 vay.